Şimdi Sergen Hoca bak altı ay bir sene istiyor. Ne demek istiyor? Bana diyor devre arası transfer dönemi şart diyor. Bana diyor seneye sezon bittikten sonraki transfer dönemi de şart diyor. Hatta diyor diğer Ocak ayındaki transfer dönemi de gerekebilir diyor. Ama ben de şunu söylüyorum. Orkun, Ndidi, Rafa Silva, Abraham, El Bilal Toure, Cengiz, Cerny'nin olduğu kadroda bu kadar kötü oynamamalı ya. Bak o kadar da kötü kadron yok orta saha ön taraf. Hani sen hocam bunların performansını daha da arttırabilirsin.
Onun için öyle sordum bu soruyu zaten. Hı hı.
Ben işin burasına bakıyorum. Sergen Hoca kadroyu kurmadı. Kurmadı. Okey. Sergen Hoca yapılanma yapmadı. Okey. Ama Sergen Hoca elindeki malzemeyi yükseltmesi gerekiyor. Ben işin burasına bakıyorum ve o yüzden Sergen Hoca konusunda ben biraz hayal kırıklığına uğradım.
Daha önce yapmadığı şey değil. Bu yapamayacağı bir şey değil.
Evet. Evet.
Ben Sergen Hoca'nın zekasına, iş disiplinine gerçekten şahidim birlikte çalıştığımızdan dolayı.
Evet.
İnanılmaz bir zekadır. Benim tanıdığım en zeki insanlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
İş disiplini de çok üst seviyededir. Hani öyle dışarıdan göründüğü gibidir.
Yok iş.
Gerçekten iş disiplini olan e, bir insandır kendisi. Bu zamanı hem kendisi için hem takım için istiyor bence.